Kendim ettim, kendim buldum. Yani bir şarkının sözüydü bu. Kendim ettim, kendim buldum. Zaten bu bugünkü vaazımdan o aklıma geldi. Yani kendim ettim, kendim buldum. Bu doğrudur abiler. İnsanın kendi kendine yaptığını bir başkası onu yapamaz. İnsan ne yaparsa kendine ancak kendi nefsine kendisi yapar. Kur'an-ı Kerim'de Allah bunu çokça anlatır. Bakın şimdi kulaklarımızı iyi açalım Rabbimizin ayetlerine. Rabbimiz ne diyor? وَقَالَ مُوسَى اِنْ تَكْفُرُوا أَنْتُمْ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَاِنَّ اللّٰهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ. Musa aleyhisselam İsrail oğullarına dedi ki, Musa peygamber İsrail oğullarına dedi ki siz ve yeryüzünde bulunanların hepsi Allah'a nankörlük etseniz yine de Allah hepinizden müstahnidir. Yani hiçbirinizin ibadetine ihtiyacı yoktur ve hamd edilmeye layıktır. Dedi ki siz ve yeryüzünde bulunanların hepsi Allah'ı inkar etseniz Allah'ın hiçbirinizin ibadetine, taatine ihtiyacı yoktur. Sonra Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki Kul aminu bihi ev la tu'minu. Ey Muhammed de ki okullarıma ister iman edin, ister iman etmeyin. Bu da İsra suresi yüz yedinci ayette geçer. Kul aminu bihi ev la tu'minu. İster iman edin, ister iman etmeyin. Yani Allah Celle Celaluhu bizim ne imanlarımıza muhtaçtır, ne imansız olanların günahları ona zarar verebilir, ne ibadet edenlerin taatleri ona, ona fayda verebilir. Yani Allah diyor ki ben bu Kur'an'la size hakikatleri bildirdim. Doğru yaşantının nasıl olmasını size bildirdim. Peygamber gönderdim. Artık Allah diyor ki sizin gönlünüz bilir. İster iman edin, ister iman etmeyin. Ama neticesine katlanacaksınız. Ve sonra buyurdu ki Rabbimiz başka bir yerde فَمَنْ أَبْصَارَ فَلِنَفْسِهِ. Kim basiretli olursa, yani gerçekleri görürse, hakikatleri görürse فَلِنَفْسِهِ. Ancak kendisi için görmüş olur. Kim basiretli bir şekilde bakarsa, yani bu dünyaya geliş gayesine uygun bir şekilde yaşarsa فَلِنَفْسِهِ Allah buyurdu. O kendisi için bunu yapmış olur. Başka bir yerde de buyurdu ki men amile salihan فَلِنَفْسِهِ. Kim salih amel işlerse ancak kendi nefsi için işlemiş olur. Kim salih amel işlerse ancak kendisi için işlemiş olur. وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا. Kim de kötü işler yaparsa, çirkin işlerde bulunursa فَعَلَيْهَا. Onun neticesi de ona geri döner Allah buyurdu. فَمَنْ شَكَرَ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. Yine buyurdu ki kim şükrederse فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. Ancak o kendisi için şükretmiş Allah'a. Yani karşılığını kendisi görecek. Allah görmeyecek. Ve yine buyurdu ki وَمَنْ تَزَكَّى فَاِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ. Kim nefsini arındırırsa ancak kendisi için arındırmış olur kendini. Yani kim temizlenirse, kim salih amellerle Allah'a yönelirse, kim içini düzeltirse, kim nefsini ıslah ederse فَاِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ. Ancak kendi nefsini ıslah etmiş olur, kendisini tezkiye ve temizlemiş olur. Ve yine buyurdu ki وَمَنْ جَاهَدَ فَاِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ.
Kim Allah yoluna cühd ederse, çalışıp çabalarsa, gayret ederse fe innema yucahidu li nefsihi. Ancak kendi nefsi için cühd eder. Kim dünyada salih amel işlerse, namaz kılarsa, sadaka verirse, anne babasına iyi davranırsa, konu komşusuna eziyet etmese, ticaretlerinde insanları aldatmasa feli nefsihi. Ancak bu da kendisi için bunu yapmış olur. Ve yine buyurdu ki men ihteda fe innema yehtedi li nefsi. Kim hidayet bulursa ancak kendisi için hidayet bulur. Bakın abiler, Allah ne güzel diyor. Allah yani diyor ki ben hiçbirinizin amellerine ihtiyacım yoktur. Ben sizi yarattım, sizden namaz istiyorum. Ben muhtaç olduğum için değil. Siz muhtaç olduğunuz için ben size namazı farz kıldım. Sizi cennete koymak için ben bu amelleri farz kıldım. Allah bize Ramazan ayında yirmi dokuz otuz gün oruç tutmamızı istedi. Bazen on beş, bazen on yedi saat aç bırakıyor. Allah bizim bu orucumuza mı muhtaç değil? Kim? Men ihteda fe innema yehtedi li nefsi. Kim hidayet bulursa kendisi için hidayet bulur. Malımızın zekatını Allah vermemizi istiyor. Allah paramıza muhtaçtır. Haşa. Bütün alemleri rızıklandırırken o bizim zekatlarımıza mı muhtaçtır? Hayır. Kendi malımızı ve kendi nefsimizi temizlemiş oluruz. Men ihteda fe innema yehtedi li nefsi. Kim hidayet olursa, hidayeti ararsa, hidayet üzere olursa ancak kendi kendine iyilik etmiş olur, hidayete ermiş olur. Ve yine buyurdu ki وَمَنْ يَبْخَلْ فَاِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ. Kim de cimrilik ederse ancak kendi nefsi için cimrilik etmiş olur. Kim cimri davranırsa ancak kendisine cimrilik yapmış olur. Zararı ona döner. döner. Ve yine buyurdu ki فَمَنْ نَكَثَ فَاِنَّمَا يَنْكُثُ عَلَى نَفْسِهِ. Kim de ahdini bozarsa ancak kendi nefsi için ahdini bozmuş olur. Yani kim insanlara verdiği sözünü yerine getirmese, söz, sözleşmelerine muhalif davransa, anlaşmalarını bozarsa فَاِنَّمَا يَنْكُثُ عَلَى نَفْسِهِ. Ancak kendisi için o anlaşmayı bozmuş olur. Kendisi kendine kaybettirir, zarara uğrar. Ve yine buyurdu ki Rabbimiz, evet, وَمَنْ يَكْسِبُ اِثْمًا فَاِنَّمَا يَكْسِبُ عَلَى نَفْسِهِ. Kim de bir günah kazanırsa, kim de bir günah kazanırsa ancak kendi aleyhine kazanmış olur. Kim bir günah işledi, kendisi için kazanmış oldu. İsterse namaz kılabilirsin, ister kılmayabilirsin. İster ayran içebilirsin, ister rakı içebilirsin. O senin tercihin. Ama neticesine katlanmak zorundayız. Neticesi önemli. Biraz sonra bir kıssayla daha iyi konu anlaşılacak inşallah. Ve yine Rabbimiz buyurdu ki قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرٌ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ أَبْصَارَ فَلِنَفْسِهِ. Ey insanlar! Rabbinizden size basiretler gelmiştir. Besairu min rabbikum. Basiretler ne demek abilerim, kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'in diğer bir adı basirettir. Basiret ne demek? Yani Arap lügatında alimlerimiz şöyle mana veriyor basiret kelimesine. Yani insanın kalp gözünün açık olmasıdır. Basiretle Allah Kur'an'ın diğer bir adına basiret dedi. Yani hakla batılı ayırt eder insan. Kur'an-ı Kerim'in içindekilerine göre amel ederse o basiret sahibi olur. Hakla batılı birbirinden ayırt eder. Doğruyla yanlışı birden ayırt eder. Mesela zalime zalim der, mazluma mazlum der. Ama bir insan basireti eğer körelmişse, ki Kur'an-ı Kerim'de Allah bunu da diyor. Sadece insanın başındaki göz körelmez. Allah diyor ki asıl körlük insanın kalp gözünün kör olmasıdır. Bakın bu çok berbat bir şeydir ha. En büyük hastalık insanın kalp gözünün körelmesidir. İnsanın gözü kör olabilir. Nice körler var.
Allah'a en güzel ibadeti yapar, hafız olurlar, ezan okurlar, itaat ederler. Ama insanın bir de kalp gözü köreldiği zaman, onun bir de kalbinde bir göz var. Ona ne deniliyor? Basiret deniliyor. Bakın şu kavramı iyi anlayalım. Başımızdaki göze basar denilir, basar. Kalp gözümüze basiret denilir. Başındaki göze, yani şu göze basar denilir. Bununla görürsün, zahiri olarak görürsün. Eşyayı tanırsın bununla. Bir de insanın kalbindeki bir göz var, ona da basiret denilir. İşte Allah buyuruyor ki femen absara feli nefsi. Kim bu basiretlere sahip olursa kendisi için basiret sahibi olur. Yani basireti körelirse bir insan abiler, Müslümana terörist diyebilir, teröristlere kahraman diyebilir. Şaraba, içkiye çok güzel bakar ama ayrana, suya çirkin bakar. O Allah'tan gelen hakikatlere çirkin bakar, şeytandan gelen o çirkin şeylere güzel bakar. Niye? Onun çünkü basireti körelmiştir. Onun için Hazreti Ömer Efendimizin meşhur bir duası var. Bunu beraber ezberleyelim inşallah. En azından gayret edelim. O diyor ki Allahümme erinel Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen farzukna içtinabehu. Allah'ım diyor ki bana hakkı hak olarak göster, ona uyayım. Yanlışı da bana yanlış olarak göster, ondan uzaklaşayım. Çünkü insanın yanlışa doğru demesi, doğruya yanlış demesi onun artık basiretinin köreldiğinin alametidir. Onun için bu dua çok yapılır. Allah'ım bana gerçeği gerçek olarak göster, uyayım. Doğruyu doğru göster bana. Yanlışı da bana yanlış göster, ondan sakınayım. Eğer insanın basireti körelirse işte o zaman Müslümanlara kötü bakar, dinsiz imansızlara güzel bakar. Namaza çirkin bakar, eğlence merkezlerinde eğlenmeye güzel bakar. Allah muhafaza. Onun için kardeşlerim asıl insanın basiretinin körelmemesi lazım. O da nasıl? Allah buyurdu ki "Kad ca'akum mesairu min rabbikum." Ey insanlar, size Rabbinizden basiretler gelmiştir. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in diğer bir adı basiretler kitabıdır. O kitabı bir insan başından sona güzel bir okusa yanlışa der ki bu yanlış ya, ben bunun neyini savunacağım? Doğru geldiği zaman der ki bu, bu doğrudur kardeşim, ben bunun neyini eleştireceğim? Yani Kur'an'ın diğer bir adı basirettir. Ve Rabbimiz buyurdu kim femen ebsare feli nefsi. Kim basiretli olursa kendisi için basiretli olur. Ve yine Rabbimiz şöyle buyuruyor Celle Celaluhu. Kutsi hadiste abilerim kardeşlerim. Bu İmam Müslim bir bölümünde bu hadis-i şerifi Rabbimizden naklediyor. Yani buna da kutsi hadis. Allah'tan gelen, peygamberimize ilham edilen ama Kur'an'da geçmeyen söze kutsi hadis denilir. Rabbimiz buyurdu ki ey benim kullarım, bana zarar vermek elinizden gelmez ki bana zarar verebilirsiniz. Bana fayda vermeye gücünüz yetmez ki bana fayda verebilirsiniz. Ey kullarım, öncekileriniz ve sonrakileriniz, insanlarınız ve cinleriniz en muttaki bir kişinin kalbi gibi bir kalbe sahip olsa bu benim mülkümde hiçbir şey artırmaz. Öncekiler, sonrakiler, insanlar ve cinler. İçimizde Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi takvalı ve imanlı olsalar Allah Subhanahu ve Teala'nın zerre gram izzetinde bir artma olmaz. Allah katında zerre bir şeref artması haşa olmaz. Ve yine Rabbimiz buyurdu, ey benim kullarım, öncekileriniz ve sonrakileriniz, insanlarınız ve cinleriniz en kötü kalpli ya da en katı kalpli, en pis kalpli bir insanın kalbi gibi bir kalbe sahip olsalar, bu benim mülkümde zerre bir azalma meydana, bir eksiltme meydana getirmez. Bütün insanlar Firavun gibi olsa, bütün cinler Firavun gibi olsa, bütün kainat Firavun gibi olsa Allah Allah'a hiçbir zarar veremezler. Bütün insanlar peygamberler gibi olsa Allah'a hiçbir fayda veremezler. Allah'ın şanında hiçbir şey artmaz abilerim. Ve Rabbimiz yine buyurdu ki Ella teziru vaziratun vizra uhra. Hiçbir günahkar başkasının günahını kıyamet günü yüklenmez. Yani bizim günahımızı anne babamız yüklenmez. Kardeşlerimizin yaptığı çirkin işlere eğer biz sebep olmamışsak biz onların günahını yüklenmeyiz. Ve yine Rabbimiz buyurdu ki وَاَلَّيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Gerçek sonra insana çalışmasından başka bir şey yoktur. وَاَلَّيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Ancak insana çalışmasının karşılığı vardır kardeşler. Ancak dünyada yaptığımız davranışlarımızın kıyamet günü karşılığı vardır. Allah kullarına zulmetmez. Ancak yaptıklarımızın karşılığını Allah bize gösterir Celle Celaluhu. Ve sonra buyurdu ki وَاَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. Elbette o yarın, yani bakın kıyamet için Allah yarın dedi. Allah katına o kadar yakındır ki kıyamet. Allah kıyamet için yarın dedi. وَاَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. O yarın yaptıklarının karşılığını görecektir Allah buyurdu. Yani dünyada yaptıklarımız, ettiklerimiz bir bir kaydedilmektedir. İyiliklerimiz kaydedilir, günahlarımız kaydedilir. O kıyamet günü bizim önümüze bir defter açılır. Kehf suresi kırk dokuzuncu ayet. Kehf kırk dokuzuncu ayet. Allah orada şöyle buyuruyor. فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ. O gün o günahkarlar, o mücrimler korku içinde olurlar. Ve onlar kendi amel kitabını okurlar. Şöyle derler. مَا لِي هَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. O der ki aman Allah'ım, eyvah bu nasıl bir kitapmış der. مَا لِي هَذَا الْكِتَابِ. Bu nasıl bir kitapmış? İçinde küçük demeden, büyük demeden her şeyi kaydetmişler. Sonra وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Yaptıklarını karşılarında tas tamam hazır bir şekilde görmüşler. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Ve senin Rabbin hiç kimseye de zulmetmez. Yani yaptıklarımız, ettiklerimiz, zerre kadar amellerimiz, iyiliklerimiz ve günahlarımız o gün elbette karşımıza çıkacaktır kardeşlerim. Ve sonra buyurdu ki Rabbimiz ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْاَوْفَى. Sonra ona karşılığı tas tamam verilecektir. Yaptıklarımızın karşılığını dünyada tam almayız. Mümkün değil. Ama kıyamet günü yaptıklarımızın karşılığını Allah bize eksiksiz ve tas tamam verecektir. Ve sonra buyurdu ki وَاَنَّ اِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَا. Ve muhakkak ki nihai varış, en son gidiş Rabbinedir. Yani bizim nihai varışımız, en son gideceğimiz yer de Rabbimizedir kardeşlerim. Bu ayetleri yazdım. Rabbimiz gerektiği gibi amel edenlerden bizi eylesin.